Merhaba arkadaşlar, ben Quick Gamer. Bugün sizlerle yeni bir serinin başındayız. Metal Gear Rising adlı oyun. Bakalım, gerçekten çok güzel bir oyuna benziyor. Acaba nasıl bir oyun? Story diyelim. New game, tamam. Normal abi, biz hard'da oynayacak şu anda yani mecalimiz yok. <clears throat> Daha oyunu bilmeden hard'da oynamak zor olur abi. Ama bu biraz uzun bir seriye benziyor. Aa, bizi direkt bura neymiş? Aa, parkur. Bir dakika.
Well, let's begin with a quick warm-up, shall we?
Oyunu tanımamız için.
Check the Soliton radar to the upper right and head to the point marked on the display.
Bu ne lan? Grafikler böyleyse. Aa.
You can jump over obstacles, but the ninja run will get you across them more quickly and easily.
Doktorun tipe bak. Şuayip gibisin be dayı. Buradan. Evet, bizi önce bir bakalım. Aa, bir dakika. Bunlar normal vuruşlar. Bu. Aa, bak. Neyse. CTRL'ye basınca. Aa, bak bak bak. Ninja modu. Kendi otomatik şey yapıyor bak. CTRL'e basınca ilerleyince bütün her şey.
You can also attack while in motion with the ninja run, you know.
Aa. Hedefler.
Swinging your blade while dashing, for example, or striking your foes with a sliding attack.
Silah var mı acaba ya? Var mı yok mu bilmiyorum ben de. Bu arada biraz kasıyor sanki. Evet, onu da o şekilde geçtik. Bunu da bu şekilde geçtik. Tamam. Aa, yine çıktı bunlar. Tepeye çıkalım bir abi. Aa, geçtik. <laughs> Enerjimiz de 100'müş. İsmimiz de Raiden. Raiden diyor. Tamam, hadi. Geç bakalım buralara. Tosuncuk.
Now then, let's run a basic battle diagnostic. Try and neutralize all the enemies that appear. String light and strong hits together to perform combination attacks.
Şunu bir şöyle sağ tuşla bu hareketleri yapıyor bak. Kendini direkt otomatik savunmaya aldı. Hiçbir şey de yapmadım abi.
Oo bak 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 bize vurdu bak. Oğlum sen ne ayaksın? Bak. Öldü tamam. Sakin ol. Bu arada hareketi güzelmiş ama ya. Topuklu giyiyor lan adam.
Combat is not all offense, however. You also need to protect yourself. First, follow the direction of the enemy's attack.
Abi seviyorum böyle teknolojik oyunları seviyorum ya.
Parry those attacks by executing light attacks of your own in the same direction.
Adamlar geleceğe hitap ediyor. Bak şu adamın tipine bakalım.
This is how you parry. It is the keystone of your defense.
Gayet karizmatik, saçlar beyaz. Ben de abi hangi oyunu oynarsam oynayayım, eğer ki karakter oluşturma varsa saçı beyaz olacak abi. Daha karizmatik oluyor. Bir de uzun saç olacak. Aynı bu model. Patladı lan.
Draw foes in as close as possible and parry their blows to leave them exposed to counterattack.
<clears throat>
From your perspective, it will appear as if the enemy is frozen in time, or at least moving very slowly.
Ne yapacağız? Kayarak vuracağız.
This is the perfect opportunity for you to carefully aim your strike, then slice your foe apart.
Evet. Slice your foe apart.
Keep in mind, even you will not be able to parry every type of attack.
<clears throat> Tamam.
Watch your foe's movements carefully.
Evet. Sana şöyle bir koyayım da havadan. Sen bir kendine gel. Dur, geri kaç. Patlayacaktı o değil mi? Gerçi enerjimiz gitmiyor ama. Vay. Teknolojik samuray abi işte adam. Ninja. Aa burası ne lan? Neresiymiş burası? Abi zombili bir yaratıklı olmasın da.
3 years. We've come so far in just 3 short years.
3 yıla.
The sign of a strong leader, sir.
No.
Aa, Obama mı lan bu acaba?
Of a strong people.
<laughs> Obama diye mi çizmişler? Neresi ki acaba burası?
And one very able advisor.
Evet.
Thank you, sir.
Thank you sir.
Your team deserves credit, Mr. Lightning Bolt.
Just doing our job, Mr. Prime Minister.
I must admit, I once thought of you as
Bizim lavuk bayağı yakışıklı çizmişler. Kim çizmişse var ya harbiden anlıyor işinden ya.
enablers of war. But you've trained our new army well. Order has returned sooner than expected.
Oo, askerleri kes. Bunların alayı teknoloji robot ya.
Perhaps I was wrong about these private military companies.
Bunlar android resmen. <clears throat>
We prefer private security Sir. Most of Maverick's contracts do focus on security.
Şuna bak, hepsi bak. Kız hariç.
Yes, well, the security can mean many things.
Bayrak nereye ait lan? Tam göremedim.
There's a saying I like.
Bizimkinin surata bak.
One sword keeps another in the sheath. Sometimes the threat of violence alone is a deterrent.
Çanta ne lan?
Sometimes by taking a life, others can be preserved. It's the code the samurai lived by.
A soldier and a philosopher. You are full of surprises, Mr. Lightning Bolt.
Geçebiliyoruz buraları.
I could say the same about you, Mr.
Yok.
Prime Minister.
O ne abi, niye durduk?
What is happening?
Someone's blocking a lead vehicle.
Yolu kapatmışlar. <clears throat>
Clear the road! This is official state business!
Aa, o ne lan? Aa, başka samuray. Oo, kılıca bak, fena. Sevdim kılıcını bak.
I said clear the road! We're authorized to use force if you
Oo. <laughs> Tankı ikiye bölmesin. <clears throat> Adamı ikiye böldü ya. Ya oo. Ne kadar güçlü lan adam.
Leopard 1, U-turn. Turning back.
Geri çık oradan. <laughs> Abi lavuk bayağı güçlü ama ha. <laughs> Fire.
Open fire! A cyborg. One of our competitors?
Cyborg.
Courtney, what is happening?
We got hit, sir. A cyborg.
Whose?
Abi adam.
Exit comes up unaffiliated.
I'll notify all checkpoints. Get Unmani out of there.
Yes, sir.
<sighs> Yo. Oo, o ne lan, barikat götürdüler.
We are going to die.
Stay calm.
Abi bir tane de oraya çektiler. Bas. Şoför bas.
He's got friends on our 12.
Raiden.
I'm on it. Guard the Prime Minister.
Evet, şimdi biz dahil oluyoruz.
Vay be. Aa, çanta biz acaba kılıcımız ha bak. Vay. Bizim kılıcımızmış ha. <clears throat> Aa, bizim kılıç daha şekil. Oha. Bu gibi özelliklerimiz var da.
Let's get this over with.
Vay. <laughs> Sevdim lan bu karakteri. Gerçekten güzel bir oyun ama ha. Bakalım.
Take out those hostiles.
Oo, acayip kasıyor ama ha. Şöyle bir gel bakalım. O öldü.
Raiden, you'll need to choose between light and heavy strikes to match the situation.
Şöyle bir şunları alalım.
Take self-repair units from your foes to replenish your own supply.
Şöyle bir onu da aldık. Abi bu ne ya? Fena kasıyor ya. Grafiklere bir gelelim. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Oyunla alakalı bir sıkıntı yaşadım. Yani birkaç ayar yaparken işte oyundan attı bizi.
Raiden, the limo is in trouble.
Bunlar neymiş lan?
Get back there, ASAP. I'll add the limo to your Sundown radar.
Neyse buradan devam edelim bari de. Şöyle koşalım abi, arabaların üstünden atlıyor. Evet. Tamam, gayet güzel. Sen bir gel. Bu arada grafiklerle alakalı bütün sıkıntıları giderdim. Tamam. Şşt. Senin silahın varsa reis. Bizim de kılıcımız var. Bak parmağımın ucuyla tutuyorum bak. Ayak parmağımın ucuyla tutuyorum.
Raiden, it's on the other side of that barricade.
Şöyle. Aa. Seni şöyle shift'e basınca da şöyle bir şöyle bir. Vay. Bütün grafik sorunlarını giderdik. 10 numara oldu be. Gel buraya gel. Seni bir doğrayayım size. Bunlardan bir şey çıkıyor mu bakalım. Çıkmadı.
Ya. Evet. Şöyle geri gel.
If you can't cut through the barricade, try the fence, huh?
Gidebiliyorsun buradan. Yo. Bir dakika. Aa, buradan. Tamam. Keseceğiz bunu bak. Evet. Fişt, fişt. Evet. Aa, o ne lan? Nereye? Ne oldu? Ha bak bizim adamlar. İkiz mi lan bunlar? Oo, o ne lan? <clears throat> Yapma reis. Daha ilk baştan bize bossları gönderme. Oo bak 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 bak. Binayı mısına koydu bak. Adam televizyon izlerken odanın ortasından ışın geçti. Başka. Aa. Lavuğa bak, satır kullanıyor lan. Aa siktir. Oo. Bizim adam field. Makas yaptı adam resmen. <clears throat> Başkan. Çekti çıkarttı adam seni.
Huh. So you're Jack.
What do you want with the Prime Minister?
I want him dead.
Nasıl bir yavşak? Adamın üstü güzelmiş ama baksana.
Nothing personal, of course.
Şakul şukul bir adam.
Africa's just getting a bit too peaceful.
Grafikler çok gerçekçi abi.
What?
10 numara.
Business ain't been the same since they shut down SOP. A clean break from the war economy. Huh. Well, some of us like that economy. How's an honest warmonger supposed to make a living?
This is your answer?
<laughs>
Don't do it!
Kasap amına koyayım.
Don't worry now. I won't. Not while he's still useful. So long.
Oo bak. Atladı ya ulan. Şimdi bununla mı uğraşacağız arkadaş? Lavdum bekliyoruz işte. Hadi.
What? They have a Metal Gear?
Aa, ayaklara mı? Salata mı?
Take out that UMG and get after it.
Yok abi, ayaklara bak. Aynen. Ağacı kestik. Lan bize mi vuracak? Aynen.
Use blade mode to damage its armor.
Evet. Senin ayağını, topunu, topunu, ayağını, ayağını, topunu, topunu, ayağını, ayağını, topunu. Adamın ayağını rende yaparlar böyle yavrum. Aa, o ne lan?
Use your ninja run to deflect those shots.
Bombalara bak.
Catch that missile before it blows.
Evet, senin ayak pert reis. Seni şöyle bir ayağa doğrayalım. Oha! Bak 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 bak. Kesin bir şeyler. Ananı K. Yine de vurdu pezevenk. Abi diğer bacağa saldıralım ya. Tersine kadar gitti. Evet şöyle alttan üstten yandan yandan, alttan üstten yandan yandan. Sen benim ne kadar güçlü bir insan olduğumu bilmiyorsun galiba. O ateş ediyor. Abi fena ateş ediyor bak. Aa!
They swapped out the hydraulic cutter for a plasma cannon.
Şöyle.
Use the ninja run to dodge that plasma.
Lan vuracak bize.
Hadi. Kaçma, kaçma. Kaçma şuradan. Şimdi şöyle bir doğrayalım reis. Seni bir rendeni çıkartalım. Aa, senin bir diğer ayağına gidelim şimdi abi. Senin diğer omzundaki.
Now, Raiden, bring it down.
Aa. Aa, vuracak. Şöyle bir altından geçelim. Aa! Aa! Aa, abi fena oyun ya. Seni fırlatacak bak. Saçmalama bak. <laughs> Seni fırlattık. Evet.
Yes, yes! Swing it wide open!
Evet. Oo bak. Şekil ya abi. <laughs> Abi robot. <laughs> Açamat ettik robotu.
Хорошо. Very good. But do not rest easy just yet, huh?
Horosho. Very good. O ne? Evet abi.
He's on the other side of that collapsed building. Go!
Buradan mı? Yok. Buradan. Tamam. Nereden çıkacağız? Buradan. Evet. Çıktık. Varmış. Ne ölmüş? Kesin o lavuk orada.
There, get him.
<laughs> Evet.
Use your ninja van to move over obstacles automatically.
Atla oğlum. Atla atla. Hiçbir şey yapmıyorum. CTRL'e koş. Aa, ne oldu? Aa, bakta kaldı oyun. <laughs> Arkadaş oyun bakta kaldı.
Do not let him out of your sight. You must catch him.
Nereden? Evet, burayı keseceğiz.
Koş. Oyun bakta kaldı ya. Bizim lavuk, bizim ninja nereden gideceğini bilmiyor abi. O ne? Oo, füzeleri kes. Ana! Lan oğlum ben seni doğramadım mı? Lan ben seni utanmadım mı lan sen?
This? It still works?
Bak işte. Neye bak ya? Oh bak vuracak. Kaç şuradan. Ha, üstünden atlarlar böyle. Aa, bir daha. Bir daha yapma lan. Bak sağ altta enerjisi var. Seni böyle bir aşamat edelim. Pişt, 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 pişt. Evet. Ha. Adamın çene yapısını değiştirdiler reis. Hadi. Çok az bir enerjisi kaldı yalnız. O lavuk da üstten bize ateş ediyor bak omuzundaki şey. Aa, dur dur dur.
Use blade mode to take down those heavy missiles.
Lan ibnecik. Aha. Böyle bak adamın rendesini çıkartırlar reis. Utanmadı ya. Ah kaç. Evet.
Finish that bastard off.
Aa, ne lan? Ha bak füzelerin üstünden gidiyoruz ya. Hiçbir şey yapmıyorum. Sadece CTRL ve W'ye basıyorum. Kendisi otomatikman gidiyor. Tamam. Diğer kolunu da keserler böyle oğlum. Şimdi git cami önüne dilen lan. Pezevenk seni. Aa siktir. Ne oldu lan?
Aa, kaldı böyle. Abi şaka gibi ya. Kaldı adam. Restart diyelim mi? En başa atmaz inşallah. Oyun bug'da kaldı lan. Acaba altta program açık iki tane, onun için mi? Uyuz etti beni ya. Açsana artık, açıl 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 açıl. Neyse arkadaşlar, ilk bölümün gazabı böyle oldu. Artık inşallah ikinci bölümde bir sıkıntı yaşamayız. Neyse, bölümü burada sonlandıralım. Bu hatayı çözmek için. Artık bakalım elimizden geleni yapacağız ama böyle olmaması gerekiyor abi. Dünyanın parasını saydım oyuna ya. Çok ne kadar saçma bir şey ya. Neyse, hepinize seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı, paylaşmayı, likelamayı ve yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Güle güle.